Merhaba baba. Nasılsın?
İyiyim evlat, daha iyiyim.
İlaçlarını aldın mı?
Tamam evlat, iyiyim, meraklanma.
Biraz daha toparladığın anda özel bir uçakla İstanbul'a, oradan da gerekirse belki üstüne uçuyoruz. Ve hemen tedavine başlıyoruz.
Hı hı.
Bakarsın belki Ömer abim de gelir.
Peki Zeyno ne olacak?
Mahmut Ağa test sonuçlarını görüp Zeyno'nun öz kızı olduğunu öğrendiğinde sanırım kızına karşı bu kadar acımasız olmaktan vazgeçecektir. İstanbul'daki bazı doktor arkadaşlarımla konuştum. Ben yokken onlar Zeyno ile ilgilenecekler.
Zeyno ile evlenmeyeceksin yani.
Evlenmeyeceğim, buna gerek kalmayacak çünkü.
Tüh.
Eğer başlık parası için üzülüyorsan Mahmut Ağa ile konuşuruz, en azından paranın bir kısmını geri...
Saçmalama evlat. Para önemli değil. Onun için üzülmedim ben.
E niçin üzüldün peki?
Rana şeytanından sonra Zeyno gibi güzel, güler yüzlü, hanım hanımcık bir gelinim olacak diye seviniyordum. Ona üzüldüm. Ona tüh dedim.
Elam, Elam yavrum. Mis kokulum. <laughs> Elam, Elam. Oh, Allah'ım, Allah'ım yardım et. <laughs>
Havva. Havva.
Git.
Geçmiş olsun Havva teyze, duyduğumuz gibi koştuk geldik.
Sağ ol Zeyno kızım, çok sağ ol.
Çok geçmiş olsun Havvacığım.
Sağ ol, sağ ol Asiye Hanım. Allah bize kızımızı bağışladı.
Doğru diyorsun. Emin yolda bize her şeyi anlattı. Kaza geliyorum demiyor işte.
Diyor anne. Bazen kaza geliyorum diyor. Tek hayali üniversite okumak olan yolu aydınlık bir kızı okulundan ayırıp zorla evlendirmeye kalkarsanız olacağı budur işte.
Zeyno, Zeyno kızıma sahip çıkabildim mi ben?
Ama
Havva.
Zeyno, şimdi sırası değil bunların kızım.
Hoş geldiniz.
Ah, kızım nasıl doktor bey?
Çok iyi. Ela'nın durumu hızla iyiye gidiyor.
oh.
En son çektiğimiz tomografiler de iyi çıktı.
Allah'ım, Allah'ım sana şükürler olsun. Kızımı bana bağışladın. <laughs>
Çok şükür.
Ela'nın yanına girebilir miyim ben?
Ee, önce annesiyle babası girseydi.
Evet, evet. Ben gireyim. Yok. Önce Zeyno Hanım girsin. Ela bizden korkuyordur şimdi.
Zeyno ablasını görünce kendini daha iyi hisseder.
Peki. Sadece birkaç dakikalığına ama.
Tamam.
Git.
Gel.
Git, git.
Tamam, tamam, tamam canım, tamam.
Hanımım.
Zeyno. Ela erkek arkadaşının durumunu sorarsa onun da iyi olduğunu söyleyeceğiz, olur mu? Şu anda ikinci bir şoku daha kaldırabilecek durumda değil.
Tamam.
Zeyno abla.
Efendim kardeşim.
Ne oldu bana?
Bir şey olmadı. Ufak bir kaza geçirdin sadece. Bak, Cem doktor da burada. İki üç güne bir şeyciği kalmaz. Hemen kalkar ayağa diyor. Değil mi Cem? Bir şeyciği yok değil mi Ela'nın?
Yok tabii. Gayet iyisin.
Babam bana çok kızgın mı Zeyno abla?
Olur mu hiç öyle şey? Hiç kızgın değil hem de.
Yavrum. Kınalı kuzum benim.
Şşş, ağlama anne. Ben iyiyim.
Anan sana sahip çıkamadı ki.
Affet beni baba. Sözünden hiç çıkmamalıydım.
Asıl sen beni affet yavrum. İstikbalim bu kadar parlakken aptallık ettim. Seni evermeye kalktım. Allah kimseyi evlat acısıyla terbiye etmesin. Üniversite sınavına kadar iyileş, gir sınavına. Git oku istediğin yerde. Ben vazgeçtim seni evlendirmekten. Ben, benim kızım gelin değil. Önce doktor olsun istiyorum.
Mehmet nasıl doktor bey?
İyi, o da iyi. Başka bir odada yatıyor.
Sana da çok selam var.
Ben Mehmet'imi görmek istiyorum doktor bey. Hadi beni Mehmet'ime götürün ne olur. O da beni çok merak etmiştir şimdi. Hadi götürün beni ona. Benim iyi olduğumu görsün de biraz içi rahatlasın çocuğun. Doktor bey, en olmadı beni bir tekerlekli sandalyeye oturtursunuz. Ama yok olmaz. Mehmet beni tekerlekli sandalyede görürse çok üzülür. Ben Mehmet'in yanına gitmeden önce ayağa kalkarım. Mehmet beni ayakta görür.
Ne oldu doktor bey?
Bir şey yok, merak etmeyin. Ben uyuttum onu. Şu anda heyecanlanıp üzülmesi çok tehlikeli. Bir süre daha Mehmet'in durumunu Ela'dan gizlememiz gerekiyor.